Evet, korkota çorbamız geldi.
Teşekkürler.
Korkota Lazca'da mısır demek mi?
Yok. Korkot bize aslında Lazca şey demek. Benim hani Laz böreğin içine muhallebi yaptım, biz ona korkot deriz.
Yani yoğunlaşmak mı demek, ne demek? Belirli bir anlamı var mı bu arada?
Yani onun belli bir anlamı yok.
Mısır'ın Lazca'daki adı koliva mıydı?
Jiri.
Ne? Jiri.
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 Evet.
Koliva ne demek lan?
Koliva değirmen demek Lazca.
Ha, değirmen. Evet. Afiyet olsun herkese, buyurun. Evet, afiyet olsun herkese. Elif abla, nasıl buldun korkota çorbasını?
Kadir Bey, ben ilk içtim bunu. Yani ben buralıyım ama hiç içmemiştim. Mısırlar biraz şey kalmış, çiğ kalmış, diri.
Diri mi kalmış?
Evet. Bir de burada beyaz beyaz bu kesilmiş sanırım yoğurt. Yoğurtta kesilme var.
Evet.
Yoğurdu, evet.
Sanırımı bilmem, sen anlayacaksın onu.
Kadir Bey, yoğurtta kesilme var.
Kesilmiş mi kesilmemiş?
Mısırlar diri, yoğurtta kesilme var. Yoğurdunu da biraz az buldum ben hani yoğurt şeyini. Ama kesilmiş bu.
Yoğurdu az değil. 7 bardak suya bir bardak yoğurt.
Bence az ama şey Yıldız Hanım bak kesilmiş.
Kes, söyle diyorsanız ona bir şey demiyorum.
Yani kesilmiş.
Ona zaten bir şey demeyin.
Tadını nasıl buldunuz?
Ben beğenemedim.
Tamam. Sorun değil.
Emin misin?
Evet.
Yani kesilmedi de kesildi diyorsa puan kırar çünkü ondan.
Kadir işte yani dememe gerek yok. Yani gözle gözüküyor. Bu kesilmiş.
Kadir Bey, kesilen çorbada kaşığı böyle bırakınca üstünde toplar kalır böyle beyaz beyaz. Bunda da var zaten, görüyoruz.
Peki yok, Yıldız ablanın sessizliği benim dikkatimi çekti de.
Evet.
Yo, misafirler ya, şu an bir şey söylemiyorum.
Ha, o yüzden anladım peki.
Aynen. Çok fazla.
Sonra demeyin ki yok çok yorum yaptı bize koymadı ev sahibi olarak demesinler. Peki beğenmedi mi Elif abla?
Beğenmedim ben.
Beğenmedim peki. Serap?
Maalesef Kadir Bey, ben de pek beğenemedim. Ben de ilk defa içiyorum bu çorbayı. Yoğurdu kesilmiş.
İlk defa içiyorsunuz da nereden biliyorsunuz tadını?
İlk defa.
Yani yoğurt çorbası olarak değerlendiririm.
Yani tadı nasıl olmalı sizce? Yani içmediğiniz bir çorbanın tadı nasıl olmalı?
Tadı böyleyse beğenmedim tadını.
Bunun normalde orijinali kesmiş biraz olabilir.
Evet.
Tamam, ona katılıyorum. Ama orijinali bu şekildedir. Normalde bunun üstüne sos da yapılmaz. Ben sos da yapmıştım.
Hayır Yıldız Hanım, ben de yoğurt çorbası olarak
Yanan o muydu yoksa?
Ama normalde orijinali budur zaten.
değerlendiririm Kadir Bey.
Yani orijinalinde eskilerimiz
Yani çok böyle yayla çorbası gibi yoğurt yoğurt olmuyor mu?
olmuyor.
Hadi o olmuyor diyelim ama yoğurt kesilmiş Kadir Bey.
Bir şey söyleyebilir miyim? Tabii. Biz baktığınızda da Feyza Nur Hanım'ın minestrone çorbasını da çoğumuz bilmiyorduk.
Evet.
Ama o da orijinalini savundu. Şu an siz de orijinalini savunuyorsunuz.
Tamam. Tamam, evet.
Ama Yıldız Hanım bu bildiğiniz yoğurt çorbası gibi. Hani ben korkuto değil gibi.
Gibi mi? Ama bu korkota çorbası yani Rize'de
Ama tahıldan değişiyor.
Yani tescillenebilir.
tescillenmiş yani bizim yöremize ait korkota çorbası.
Yani olabilir ama hani olabilir. Ben de bu yörenin insanıyım ama sonra bu bildiğiniz ben daha böyle mısır tadını alacağım.
Ama bilmiyorsunuz bunu.
Ben düşüncemde şöyle mısır.
Mısır zaten var içinde.
Ben de buna nohut demedim, mısır.
Evet. Mısır.
Ama ben yoğurt çorbası tadı alıyorum dedikleri gibi kesmiş.
Yoğurt var zaten içinde.
Tamam da ben daha çok hani yoğun gibi hani mısırda.
Ya eskiden ne vardı? Mısır vardı. Yoğurt vardı yaylalarda.
O zaman bu yoğurtlu mısır çorbası olmalı.
Hayır. Korkota çorbası.
Korkudu. Bana göre de yoğurtlu mısır.
Hiç mi araştırmadınız Allah aşkına Seda Hanım?
Evet araştırdı. Araştırdı.
Araştır. Ne?
Evet.
Yoğurtlu mısır çorbası mı yazıyordu?
Yazmıyor. Bana göre bunun adı da yoğurtlu mısır çorbası olmalıydı.
Tamam. Ay çok yoruyorsunuz beni siz Seda Hanım.
Ya isim.
Siz beni başından beri çok yoruyorsunuz gerçekten.
Amacım da o zaten.
Belli zaten.
Evet.
Başarıyorsunuz, bravo.
Üstüme yoktur.
Yani çorbayı beğenmedin.
Ya beğenmedim ve tuzsuz oldu.
Anladım. Peki afiyet olsun. Feyza Nur Hanım.
Kadir Bey, bunun oluru böyle ama bu çorba kesmiş. Yani hani mısırları bu şekilde, evet mısırları biraz diri.
Peki yoğurt kıvamı, şimdi genel olarak yoğurt kıvamı tartışılıyor.
Yoğurt.
Orijinalinde de evet böyle yoğurdu az mı oluyor?
Yani yoğurdu yani bir tık daha fazla olabilirdi ama kıvam olarak sıkıntı yok. Sadece çorba kesmiş. Zaten en önemli özelliği kesmemesi bunun ve mısırın güzel pişmesi.
Evet.
Hem mısır güzel pişmemiş hem de çorba kesmiş. Yani o yüzden ben beğenemedim.
Çünkü ben sizin gibi düdüklüye koymadım hepsini efendim. Ben normal tencerede pişirdim yemeklerimi.
Siz düdüklüde pişirmekten korktuğunuz için koymadınız.
Hayır, ben hiç kullanmadım düdüklü.
Evet.
İstesem kullanırdım.
Kullansaydınız o zaman.
Kullanmadım.
Süreyle yarışıyoruz. Herkes düdüklü kullanma yasağı mı var Kadir Bey?
Hayır, ben bu şekilde yapmayı tercih ettim.
Serbestsiniz.
Serbest.
Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim.
Kimsenin herhangi bir şeyi yapmada yasağı yok. İsteyen istediği şekilde kullanabiliyor.
Yapabilir. Ben bu şekilde tercih ettim.
Ya emeğinize sağlık ama yani sonuçta bu da bizim damak zevkimiz.
Başında ben buna emek verdim yani.
Biz emeğinize saygısızlık etmiyoruz ki, yani yorumlarımıza da söylüyoruz.
Evet ama kesilmiş yani olmayan bir çorba.
Ve surat ifadenizi değiştirmenize de gerek yok.
Tamam, olabilir. Yok, değiştirmiyorum ki.
Ama öyle değilsiniz.
Benim surat ifadem hep böyle.
Öyle değilsiniz Yıldız Hanım.
Hep böyle.
Normal yorum yaparken ki surat ifadeniz de şu anki bir değil.
Tamam, ben oynuyorum ya sizin deyiminizle.
Ne fark var mesela?
Şu an ben oynuyorum.
Evet şu an benim dediğim yanar dönerli meyve tabağı oluyor işte.
Evet. Deyimler sözlüğünden de zaten bu laf beklenirdi.
Her zaman. Ama beklemeniz gerekiyorken gördünüz işte.
Ben farkı merak ettim. Yani oradayken nasıl, buradayken nasıl?
Oradayken daha kendinden emindi, oradayken daha sönük kaldı. Daha böyle bize dalacak gibi duruyor. Gerek yok.
Yo, niye dalayım?
Evet.
Aa, hiç öyle bir kişiliğim yok. Allah'a şükürler olsun.
Kişiliğiniz de değil, duruşunuz diyorum.
Dalmak istesem zaten dalarım yani, öyle istiyorum diye bir şey olmaz.
Ha, bilerek sessiz mi duruyor demek istiyorsunuz?
Ya değil, bir sönük duruyor. Hani her zamanki Yıldız Hanım gibi değil.
Anladım. Hani ev sahibi olduğu için belki biraz daha
Yorulduğum için olabilir mi? Ya da şimdi ben size bir de
Yorgunluğunuzu anlıyoruz ama 3 tane yarışmacı buradan geçti Yıldız Hanım. Onlar da bize bu şekilde
ben de
Evet, evet.
yükselmedi.
öyle mi?
Evet.
Ama siz de
Ben de yorulacağım.
Benim çorbama bir dünya laf edildi ya. Ben size hiçbirinize bu tepkiyi verdim mi?
Evet, meyve maması da söyledik.
Vermedim.
Davet çorbası değil dedik.
şu an dördünüz birden benim üstüme geliyorsunuz. Senin çorbana bu kadar yani şu
Nasıl?
Söyledik.
Hiç kimse beğenmedi.
şekilde yorum yapılmadı.
Ve Serap Hanım'ın çorbası yenmez dedik.
Neler dendi? Evet.
Demedik mi?
Neler dediler Kadir Bey?
Dedik.
Konuşmak bile istemiyorum.
ana yemek yukarı, ana yemek
Yani bir saat.
Evet.
aşağı.
Hatta siz
Sizin orası bizim
Yani.
beydiniz.
burası.
Ha, o zaman ben susayım arkadaşlar. Lütfen siz yorumlarınızı buyurun yapın.
Susmayın. Normalde susmuyorsunuz ya Yıldız Hanım. Şu an susuyorsunuz.
Sandalye farkı mı oluyor acaba? Burada farklı, orada
Evet
Ya çok
farklı.
sandalye.
tutarsız konuşuyorsun.
Kadir Bey.
Susuyor muyum, susmuyor muyum?
Susuyorsunuz şu an işte.
Ha, şu susuyorum.
Şu an susuyorsunuz.
Şu an senin sahte yıldız olduğunu düşünüyorlar. Yani buradaki gerçek yıldız, burada oynuyorsun. <laughs>
Evet Kadir Bey gözlerini hiç devirmedi şu ana kadar.
Eğer esnaftan bir şey söylemek istiyorsan rahat rahat
Evet.
Söyle evet.
söyle, savun.
Yani.
Söyledim.
Söyledim işte. Ne söylememi istiyorsunuz?
Yani şu çorbayı normalde şöyle karıştırırken şöyle bir kendinizden emin bize bakıyordunuz ya, şu an onu bakmıyorsunuz.
Kendi çorbasından emin değil şu anda çünkü o yüzden bakamıyor.
Ben her zaman yo ben her zaman kendimden eminim.
Peki herkes yorumunu yaptı mı çorbayla ilgili? Feyza sen de yaptın yorumunu.
Yaptım. Evet.
Ablacığım eline koluna sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kadir Bey'in yorumu vardı ama
Heyecanlı, ellemeyin, heyecanlı.
Heyecanlı değil, asabi.
Çok heyecanlı Kadir. Biraz evet asabi.
Gergin, çok gergin.
Olabilir işte demek ki Feyza nasıl kendi gününde kendini biraz hani bastırdı, direkt cevap vermek istemedi ev sahibi olduğu için.
Asabiyim ben.
Evet.
Herhalde o da bu şekilde bir taktik uyguluyor biraz daha.
Ama ben böyle mimikler hiç kullanmadım. Kimseyi terslemedim yani.
Yok yok, sen de normalde mesela
Dalmak istesem dalarım. Kimseye demedim. Yani misafir öyle şey
hepimiz dalarız ama
orası evet.
denmez yani.
Kadir Bey hepimiz dalarız ama yani evimize gelen misafirler.
Kadir Bey.
<laughs> Ya ben de dalardım ama dalmadım.
Burası Karadeniz. Dalmayan var mı burada? Yok yani öyle şeyler tabii ki birbirimize.
Kadir Bey bizim burada dalsalar dalsalar denize dalarlar. Boş verin ya.
Öyle şeyler tabii ki birbirimize söylemiyoruz.
Bana neler neler söyledi Kadir Bey. O tepkiyi verdim. Bana neler neler söyledi masamda.
Aziz Allah şefaat ya Resulullah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.